Herkesin merak ettiği bir soru. Ee, kaşlarını alıyor musun?
Hmm. Yani sizin de böyle kaşınız olsa bir el atardınız. <laughs> Bir yerden bir dokunurdunuz ya. Çünkü ya abi sen beni lisede görecektin.
Yok abi.
<laughs> Ben lisede var ya. Allah.
Gerçekten böyle.
Öf. Bir gün şöyle bir şey yaptım abi. O kadar tutuldum ki ben çok dalga geçiyorlardı. Benim en büyük travmalarımdan biriydi.
Aa.
Şu an sevdiğim şeylerden biri.
Aynen.
Bir gün makineyi aldım elime evde. Şak. Şak.
Kaşlarını. Yapma ya.
Nasıl biliyor musun? Bak şuradan şöyle aldım. Tak diye gitti. Şöyle bir şey kaldı burada.
Kenarlar kaldı.
Kenarlar kaldı bak.
Aa.
Bak abi nalet olsun ya.
Cengiz Han.
Şeyi de sonradan öğrendim.
He.
Bana biri söyledi. Fırında bir yerde çalışıyordum böyle kasiyerlik yapıyordum. Bir tane yazlıkçı bir hanımefendi geldi. Kaşçı. Sen dedi bu kaşlarına ne yaptın dedi ya. Ne yaptın dedim. Dedim ki gelmiyorlar. Dedim ki e dedi kaş küser. Dedim ki ne? Ne, ne demek küser? Ya kaş küser ne demek?